Bak şimdi. Bir anlaşma yapacağız. Ben kızını alacağım, yemek yiyeceğim ve akşam akşama kadar o benimle duracak. Sen de hiçbir şey yapmayacaksın. Hayır. Buna izin veremem asla.
İzin vereceksin.
Veremem. Kızımı elimden alamazsın.
Ka- kardeşim dur. Dur bağırışmalar oluyor. Abla sen bu işe karışma bence. Ne oluyor burada? Kızım.
Kızım sen git kızım. Sen git. Lütfen git kızım.
Bebişim.
Kızımı rahat bırak dedim sana. Git şuradan.
Hayır Allah, bakın sinirleniyorum. Bıçağı batırıveririm ha.
Batır, batır sıkıysa.
Hayır. Hayır. Ah, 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 hayır. Ah.
Kızıma ne yaptın sen? Kızıma ne yaptın dedim sana. Kızım acıyor mu?
Anne, anne, anne.